Evet gençler. Şimdi bakın, Sırbistan'a girdiğinizde şöyle bir ticket alıyorsunuz zaten otobanlarda. Az önce oradan geçtim. Şimdi bu yoldan böyle 2-3 parça halinde ticket alıp plakanız falan yazıyor üstünde. Bunu çıkışta Türkiye'deki gibi ödüyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Euro olarak da ödeyebiliyorsunuz. İsterseniz buranın parasına göre de ödeyebiliyorsunuz. Siz nasıl isterseniz. Bunu kaybetmeyin. Bunu kaybettiğinizde bunun kayıp ücret parası var. Onu da alıyorlar yani. Haberiniz olsun. Şimdi artık paralı yola girdik. Buradan istikametimiz Sırbistan'ın güzel yolları arkadaşlar. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.